Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzla beraber Python'daki nesneler, nesne odaklı programlama konusunu bitirmiş olduk. Yani bunların basitlerini bitirmiş olduk. Tabii ki de ileriki derslerde buna geri döneceğiz ve bu konuyu kullanarak bazı projeler yapacağız. Ancak şimdilik nesne odaklama programlamayı bitirmiş bulunuyoruz bir önceki video ile beraber. Şimdi bu video ile beraber Python'daki kütüphaneler konusuna başlıyoruz. Şimdiye kadar hep kendi yazdığımız kodu kullandık. Kendi yazdığımız fonksiyonları ve metotları kullandık. Bundan sonraki derslerde artık başkalarının da yazdığı kodları kullanmaya başlayacağız. Evet, isterseniz başlayalım şimdi. Öncelikle Pypi nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Evet, Pypi açık kaynaklı kütüphanelerin bulunduğu depo. Burada kütüphane ne arkadaşlar? Kütüphane içerisinde işimize yarayan fonksiyonların veya metodların bulunduğu başkaları tarafından yazılan Python kodu. Yani dediğimiz gibi biz şu ana kadar hep kendimizin yazdığı fonksiyonları ve metodları Python kodunu kullanıyorduk. Bundan sonra artık başkalarının yazdığı kodları da kullanmaya başlayacağız ve buna da kütüphane deniyor arkadaşlar. Evet, bu kütüphaneler açık kaynaklı dedik. Açık kaynaklı ne demek oluyor arkadaşlar? Yani birileri bu kodu yazmış ve sizin de kullanabilmeniz için bunu internette bir depoya yüklemiş. Hiçbir, hiçbir ücret talep etmeden size bunları sunuyor. Bu açık kaynaklı bu demek oluyor. Yani siz bu kütüphanelerin e, kaynak kodlarına da, yani bu Python kodlarına da bakabiliyorsunuz. Yani bunu size açık olarak sunmuş oluyorlar. Bunu açık kaynaklı bir proje deniyor arkadaşlar. Bu kütüphaneler açık kaynaklı olduğu için bunları indirip kendi projelerinizde para ödemeden kullanabiliyorsunuz. Ancak burada dikkat etmeniz gelecek, gereken nokta, eğer yazdığınız projeden para kazanmayı planlıyorsanız kullandığınız kütüphanenin ticari kullanıma izin verdiğine e, emin olun. Ya büyük bir çoğunlukla, yani belki Python'da yazılmış olan kütüphanelerin yüzde doksan dokuzu buna izin veriyordur. Ancak e, buna izin vermeyen kütüphaneler de olabilir. Yani sizden yazdığınız projeyi ticari olarak kullanmak istediğiniz zaman para talep edebilecek kütüphaneler de olabilir. Ancak dediğim gibi ticari amaçla kullanmıyorsanız bunu Python'daki bu PyPy'daki bütün kütüphaneleri istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Diğer türlü de dediğim gibi yüzde doksan dokuzunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi de pip ne? Bunu öğrenelim. Pip Python Package Manager diye geçiyor arkadaşlar. Ve bu bahsettiğimiz kütüphaneleri bu depodan, yani PyPI deposundan indirmeye yarıyor. Size bir kolaylık sağlaması için bu. Bunu da nasıl kullanacağınızı göstereceğim biraz sonra. Genel olarak bu komut şu şekilde işliyor. Pip install ve yüklemek istediğiniz kütüphanenin adını giriyorsunuz. Bu sizin için internetten bu kütüphane, bu kütüphaneyi indiriyor ve bunu Python'a kuruyor. Yani Python'dan erişim sağlamanıza, yani kuruyor ne demek? Siz bir Python programı yazdığınız zaman bu kütüphaneye erişim sağlayabiliyorsunuz artık. Aynı şekilde yüklediğiniz bir kütüphaneyi de silmek istiyorsanız eğer pip uninstall silmek istediğiniz kütüphanenin adını yazarak e, yüklediğiniz kütüphaneyi silebilirsiniz. Evet, şimdi bunları görelim. Hani gerçekte nasıl kullanılıyor bunlar, bunu görelim. Ben Linux işletim sistemi kullandığım için terminal açacağım bir tane ve terminalde göstereceğim bu komutları. Eğer siz Windows kullanıyorsanız daha önce Windows'ta PowerShell'i veya Command Prompt'u nasıl açabileceğinizi göstermiştik. Siz de bir tane Command Prompt açarak benim beni takip edebilirsiniz. Yaptığım şeyleri takip edebilirsiniz. Öncelikle bu terminaldeki yazı boyutunu biraz büyüteceğim ben. Çünkü belki görmesi zor olabilir. Evet, birazcık daha büyütelim hatta. Evet, şu anda net bir şekilde görülüyordur umarım. Şu anda mesela ileriki zamanlarda büyük bir ihtimal kullanmayacağımız, çok gerekli olmayan bir kütüphane var ama pip ile bir kütüphaneyi nasıl indirebilirsiniz ve bu kütüphaneyi Python programınızda nasıl kullanabilirsiniz, bunu göstermek için bu kütüphane faydalı olabilir. Bu kütüphanenin adı Colorama arkadaşlar ve biraz önceki slaytta da gösterdiğimiz gibi bunu yükleyeceğiz şimdi bilgisayarımıza. Evet, dediğimiz gibi pip, pip install ve yüklemek istediğiniz kütüphanenin adını girmeniz gerekiyor burada ve Colorama. Evet, bunu bu şekilde girdikten sonra Enter'a basarsanız eğer requirement already satisfied dedi. Yani bu ne demek oluyor? Senin bu kütüphaneyi yüklemene gerek yok. Bu zaten senin bilgisayarında yüklü demek oluyor. oluyor. Ama mesela bu kütüphane bilgisayarınızda yüklü olmasaydı burada bu komutu yazdıktan sonra bu kütüphaneyi bilgisayarınıza yüklerdi. Python derslerine başladığımız zaman Anaconda, Python'un Anaconda versiyonunu yüklememizin sebeplerinden bir tanesi buydu arkadaşlar. Size demiştim ki ben Python Anaconda versiyonu Python'la beraber ileride işimize yarayabilecek bazı kütüphaneleri de hazır olarak yüklüyor içinde. Yani yüklü olarak geliyor demiştim. Ya burada da bu kütüphaneyi ileride kullanmayacak olsak da mesela başka kütüphaneler de yüklü olarak geldiği için Anaconda'da bu yani bizim bizim için bir kolaylık olduğu için Anaconda'yı yüklemiştik yani en başında zaten. Şimdi mesela uninstall komutunu kullanarak bunu silelim arkadaşlar ve tekrardan bir daha yükleyelim. Bu şekilde hani görmüş olursunuz bu prosedür nasıl işliyor, bunu görmüş olursunuz. Pip uninstall Colorama. Burada bana soruyor gerçekten bunu silmek istiyor musun diye. Evet, burada Y yes'ten geliyor arkadaşlar. Evet demek. Buraya N yazarsanız eğer bu da no'dan geliyor. Hayır demek. Tabii ben bunu silmek istediğim için Y diyorum. Y'ye basıyorum ve Enter'a basıyorum. Evet, şu anda successfully uninstall Colorama diyor. Yani Colorama kütüphanesi bilgisayarınızdan başarılı bir şekilde silindi diyor burada. Burada tireden sonraki gördüğünüz sayılarda Colorama'nın versiyonu. Yani kütüphanelerin farklı versiyonları oluyor. Bu kütüphaneleri yazan kişiler kodlarını güncelledikleri zaman bu kütüphanelerin yeni versiyonlarını tekrardan PyPI'ye yüklüyor arkadaşlar. O yüzden burada versiyon numarasını görüyorsunuz burada. Evet, bunu tekrardan yükleyelim şimdi. Pip install Colorama diyorum. Evet, şu anda yükledi. Evet, şimdi bu kütüphaneyi Python programımıza nasıl yükleyebiliriz ve nasıl kullanabiliriz bunu görelim. Mesela burada terminalden Python yazıyorum ve Python shell'e giriyorum. Yani şu anda ben Python programının içindeyim. Bunu da görebilirsiniz burada. Daha önceki derslerde de Python'u çalıştırma yollarını gösterdiğim zaman buradan terminalden de bu şekilde Python programı çalıştırabileceğinizi göstermiştim zaten. Herhangi bir kütüphaneyi, yani bilgisayarınızda yüklü olan herhangi bir kütüphaneyi Python programınıza yüklemek için import diye bir tane anahtar kelime var. Bunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra kütüphanenizin adını giriyorsunuz. Bizim kütüphanemizin adı Colorama.
Evet, bunu yazdığınız zaman şu anda Colorama kütüphanesinin içinde olan bütün fonksiyonlar ve metotlar bu Python programına yüklenmiş oldu şu anda. Evet, Colorama dediğimiz gibi, hani dediğim gibi ileride pek kullanmayacağımız bir kütüphane, ancak ne işe yarıyor? Bu mesela print fonksiyonunda ekrana bir şey yazdırmak istediğiniz zaman bunun e, rengini değiştirebiliyorsunuz bu kütüphaneyi kullanarak arkadaşlar. Mesela bunun, buna bir örnek yapalım. Şimdi Colorama kütüphanesinin içindeki bir metoda nasıl erişiyorsunuz? Bunu gösterelim. Mesela Colorama'nın içinde init diye bir tane ben metot olduğunu biliyorum. Bunu nereden biliyorum peki? Yani bunun internet sitesinden, mesela PyPI'nin sitesine giderseniz eğer, burada istediğiniz kütüphanenin adını yazarsanız Colorama, burada bu kütüphaneyi bulursunuz arkadaşlar. Bu sayfadan bu kütüphane hakkında bilgi alabilirsiniz. Yani nasıl çalıştığına dair. Burada da hani başka linkler de var. Bu linkleri kullanarak da bu kütüphanenin documentation'ı, yani nasıl çalıştığının anlatımını, anlatımına ulaşabilirsiniz internet sitesinden. Tabii ki de bu kütüphaneler yabancı kişiler tarafından hazırlandığı için büyük bir ihtimal bu açıklamalar İngilizce olacaktır. Ancak Google Chrome kullanıyorsanız eğer Google Chrome'un çevir fonksiyonunu kullanarak bu sayfaları Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben burada zaten biliyorum Colorama'nın init diye bir metodu olduğunu. Bu yüzden bunu burada çağırıyorum ben. Evet, şu anda çağırdım. Bu metot bu kütüphaneyi kullanabilmemiz için gerekli olan hazırlıkları yapıyor arkadaşlar. İstediğiniz kütüphaneyi Python'a yüklemenin başka yolları da var arkadaşlar. Bunları da göstermek istiyorum ben burada. Import dedikten sonra kütüphanenin adını girerseniz eğer bu kütüphanede tanımlanmış olan bütün fonksiyonları ve metotları programınıza yüklemiş olursunuz. Ancak mesela siz her şeyi yüklemek istemiyorsunuz. Sadece kullanmak istediğiniz fonksiyonları yüklemek istiyorsunuz diyelim. Bunu nasıl yapabilirsiniz mesela? Bunu da Python'daki from anahtar kelimesini kullanıyorsunuz. Bunu yapmak için from Colorama import, sonra burada istediğiniz import da burada ne? Burada from ve import Python'da gömülü olarak gelen anahtar kelimelerden. Colorama da istediğimiz fonksiyonu yüklemek istediğimiz kütüphanenin adı. Burada da bu Colorama'nın içinde tanımlanmış fonksiyon veya metot ya da class ne varsa, yani e, yüklemek istediğiniz, Python programınıza yüklemek istediğiniz şeyin adını giriyorsunuz burada. Mesela ben Colorama'da for diye bir tane class olduğunu biliyorum ve bunu yüklemek istiyorum. Bunu yükledim şu anda. Bunu bu şekilde yükledikten sonra eğer bunu from kullanarak, yani from Colorama import for diye kullanırsanız eğer, yukarıdaki gibi Colorama nokta init, yani Colorama nokta for yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Bunu direkt for olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda da mesela init'i aynı şekilde yükleyelim şimdi de. Mesela from Colorama import init deseydiniz siz eğer, yukarıdaki gibi, yani şuradaki gibi Colorama nokta init demenize gerek kalmayacaktı. Direkt bunu init şeklinde çağırabilirdiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir hata döndürmedi bu bize. Evet, şimdi bu for'u, for'un da type'ına bakalım neymiş arkadaşlar. Type for.
Evet, gördüğünüz gibi bu bir tane class. Bunun da zaten ilk harfinin büyük olmasından class olduğunu direkt anlayabilirsiniz. Bunun nedenini de daha, daha önce açıklamıştım. Evet, şimdi bu for'u kullanarak bir şey yapalım mesela. Print for red artı bu text ya da bu yazı kırmızı. Evet, bunu evet şu anda yanlış kullandım bunu arkadaşlar. For red'i tırnak içinde yazdım. Bunu tırnak içinde yazmamam gerekiyordu. Evet, tekrardan yapalım. Print for red. Evet. Bu yazı kırmızı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ekrana yazdırdığınız yazı, print kullanarak yazdırdığınız yazının kırmızıya döndüğünü görürsünüz. Aynı şekilde mesela for green kullanırsanız eğer bu yazı e, yeşil. Evet, gördüğünüz gibi yeşile döndü. Yani bu da böyle bir kütüphane arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki ben şimdi hani burada zaten bildiğim için bunları bu şekilde programıma yükleyebildim. Ben burada Colorama'nın içinde for class'ının ve init metodunun olduğunu, type init yapıp buna da bakalım arkadaşlar. Evet, bu da fonksiyon gördüğünüz gibi. Ben şimdi Colorama'nın içinde for ve init, for class'ının ve init fonksiyonunun olduğunu bildiğim için bunu direkt bu şekilde yükleyebildim. Ancak dediğim gibi siz de bir kütüphanenin içinde hangi fonksiyonların, class'ların, metotların olduğunu bilmiyorsanız eğer bunu internetten her kütüphanenin documentation oluyor. Yani açıklaması oluyor. Buradan bu sayfalardan öğrenebilirsiniz. Tabii biz de ileriki derslerde bizim deep learning, machine learning yani makine öğrenimi ya da görüntü işleme bu tarz konuları geçtiğimiz zaman birçok bu, konu, bu konularda işimize yarayacak birçok birçok kütüphaneyi bu derslerde göreceğiz zaten biz arkadaşlar. Ben bunları size anlatacağım. Merak etmeyin o yüzden. Şimdi de mesela hangi kütüphaneyi ne için kullan, kullanıyorsunuz? Bunu nereden bilebilirsiniz? Bunu anlatayım. Yani mesela diyelim ki C S V uzantılı dosyaları manipüle edebilmek için bir tane kütüphaneye ihtiyacınız var. Bu C S V de e, comma separated value diye geçiyor arkadaşlar İngilizce'de. Yani bunun içinde genelde tabular veri oluyor. Yani mesela Excel'de oluşturduğunuz bir veri de tabular veri oluyor. Buna benzer verileri hangi kütüphaneyi kullanarak manipüle edebilirsiniz mesela Python'da bunu bilmiyorsunuz, bulmak istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Yani mesela Google'a, tabii İngilizce arar, ara, araştır, İngilizce aramak sizin faydanıza olur bunu. Ancak İngilizce bilmiyorsanız da size tavsiyem Google Translate'i kullanarak yine e, Türkçe aramayı İngilizceye çevirin. Yani ne diye arayacaksınız mesela Python'da C S V dosyalarını nasıl açabilirim, nasıl manipüle edebilirim? Bunu İngilizce olarak ararsanız Google'da zaten ilk çıkan sayfalarda size hangi kütüphanelerin bu amaçla kullanılabileceğini gösterirler, gösterir Google. Ancak bunu dediğim gibi İngilizce olarak yazmayı bilmiyorsanız eğer e, Google Translate'ten Türkçe karşılığını bunun İngilizceye çevirip Google'da aratıp bu açıklamayı bulursanız ve bunu tekrardan Türkçe'ye çevirip e, öğrenebilirsiniz. E, dediğim gibi burada İngilizce bilmenin çok büyük bir faydası var. Hazırlanan bütün açıklamalar, kütüphanelerin açıklamaları genellikle İngilizce dilinde olduğu için İngilizce bilmenin burada sizin için çok büyük faydası olur. Mesela yazalım bunu. Mesela ben Google Translate diyelim ki İngilizce bilmiyorum ben. O yüzden hani Google Translate kullanarak nasıl yapabilirim bunu görelim. Python'da Nokta C S V uzantılı dosyaları nasıl mani-, manipüle edebilirim? Evet. Bu bunu çevirdi arkadaşlar. How can I manipulate files with C S V extension in Python? Bunu kopyalıyorum ben. Şimdi Google'a bunu yapıştırıyorum. Evet. Mesela burada ilk çıkan sayfaya bakalım neymiş. Ben de bilmiyorum. Daha önce girmediğim bir site. Burada bazı şeyler yazıyor. Opening C S V dosyası. Evet, mesela burada import C S V. Yani C S V diye bir tane kütüphanenin olduğunu buradan görebiliyorsunuz mesela. Yani mesela bu internet sitesini Türkçe'ye çevirerek bakabilirsiniz. Yani nasıl bunun nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz yani bu kütüphanenin. Burada da hani bir sürü açıklama yapmış zaten bunu yazan kişi. Evet, mesela burada benim bildiğim kütüphaneyi yazıyor şu anda. Pandas. Pandas kullanarak da Python'daki C S V dosyalarını manipüle edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hani dediğim gibi Google Chrome kullanıyorsanız eğer bu sayfaya sağ tıklayarak Translate seçeneğini kullanabilirsiniz. Ben şu anda Mozilla Firefox'ta olduğum için bu seçenek yok. Evet. Şu anda PyPI'nin ne olduğunu ve pip Python Package Manager'ı nasıl kullanabileceğinizi öğrendiniz arkadaşlar. İleriki derslerde de merak etmeyin, bir sürü sizin işinize yarayacak kütüphaneyi ben size anlatacağım, göstereceğim nasıl kullanıldığını. Ya bu kütüphanelere örnek vermek gerekirse eğer mesela NumPy kütüphanesini, Matplotlib, e, SciPy, PyTorch, OpenCV ve, ve buna benzer Pandas ve buna benzer birçok kütüphaneyi göreceğiz. Yani bunların nasıl çalıştığını açıklayacağız hepsini. Evet, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki derste kendi yazdığımız Python programlarını, Python dosyalarını modül olarak kendi programımıza yine nasıl yükleyebiliriz bunu göreceğiz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.